Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şöyle otuz Kasım'a kadar ex partner tarot açılımı yapacağım. Bakayım küslerinizde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa da hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açacağım sizler için sevgili arkadaşlarım. Tabi bunlar genel yorum. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır sevgili arkadaşlar. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kahve falı, çay falı, taş falı, kader falı, yıldızname gibi istekleriniz, tarot açılımları benden isteyebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. İsteğiniz olursa, özel açılım, danışmanlık isteğiniz olursa videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Özel açılım için, özel danışmanlık için kahve, çay, tarot, taş falı, kader falı, efendim hepsine bakıyoruz. Tarotumuzun veremeyeceği cevap yoktur. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak için, merak ettiklerinizi öğrenmek için sizleri özel açılıma bekliyorum sevgili Koç, Aslan, Yay burçları. Efendim şimdi başlıyorum Koç burcu arkadaşlarımızdan otuz Kasım'a kadar barış var mı? Küslerde, küslerde barış var mı veya gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bunlara bakacağız sevgili arkadaşlarım. otuz Kasım'a kadar dönmüyorlarsa mutlaka kalplerinden bir şeyler geçiyor. Evet sevgili Koç burçları ve karşı partnerleri. Evet Koç burçları, biraz kızgın olabilirsiniz. Biraz da hani şeytana kapılmış bir vaziyetiniz olabilir. Şeytanın tutsağında olabilirsiniz. Sevgili Koç burçları, gördüğünüz gibi şeytanı görüyorsunuz. Cazibe altında kalabilirsiniz. Biraz sinirleriniz artmış olabilir. Bazı şeylerden dolayı tartışmalara girmiş olabilirsiniz partnerinizle. Çünkü partnerinizde de hem verimsizlik var hem de keskinlik var. Biraz da keskin bir hale, hale bürünmüş bir vaziyette. Verimli değil de verimsiz davranıyor size karşı. O da öyle bir hal almış bir vaziyet. Ortak noktaya bakıldığında dengeyi sağlayamıyorsunuz otuz Kasım'a kadar. Denge kurmada biraz zorlanıyorsunuz. Sizin kısmınıza bakıldığında görüyorsunuz yine bir şeyleri askıya almaya çalışacaksınız. Bir şeyleri askıya alacaksınız ya da kötü alışkanlıklarınız var ise bunlardan vazgeçmek isteyebilirsiniz. Kavga etmek istemeyebilirsiniz. Suskunluğa verebilirsiniz bazı şeyleri. Bazı koç burçları da krize girebilir bazı şeylerden, anlaşmazlıklardan dolayı denge kuramadığı için. Karşı partnerinize bakıldığında karşı partner biraz korkulu hale almış bir vaziyette. Siz bir şeyleri askıya alırken karşı partner de korkuya bürünmüş. Oysa ki kartımız der ki korkmana hiç gerek yok. Zaten zaferdesin. Kaybetme korkusu var. Ortak noktaya tekrar bakıldığında bir kabullenme durumu var. Bir uzlaşma durumu var. Bakayım barışınız var mı? otuz Kasım'a kadar bu vaziyet nereye gidiyor? Evet, sizde bir Rekabet durumu, korkulu hal, hırs, mücadele, karşı rakiplerinizle, ailesiyle olabilir veya üçüncü şahıslarla olabilir. Sevgili koçlar, karşı partnerde anıları yaşıyor olacak ve size de barış eli uzatma durumu görülüyor sevgili arkadaşlarım, veya bir alo diyebilir. Ben şöyle şöyle düşündüm, bunu düşünüyorum, sana uyar mı gibi sözlerde bulunabilir. Sevgili koçlar, ortak noktaya bakıldığında ortak noktada ikilemde kalma durumu var. Biraz da kararsızlık, biraz da karşı partnerinizin onayını bekliyor olabilirsiniz. Hani sunduğunuz fikirden dolayı sevgili koçlar, veya karşı partner sizden onay bekliyor olabilir. İsteklerinizin gerçekleşmesi için bakın koç burada. Sevgili koçlar, karşı partnerinizle evet bir uzlaşma durumunuz var. En azından hayal kırıklıklarını yeneceksiniz bir şekilde. Çünkü sürprizli gelecek hayal etmişsiniz, bir türlü başaramamışsınız, olmamış, bir şeyler yerine oturmamış ama otuz Kasım'ın sonlarına doğru en azından bir fikir yürüten olacak yani. Karşı partnerlerinizden birileri çıkacak, bir fikir yürütecek. Bunu şu şekil yaparsak düzeltebiliriz gibi. Size uyduğu takdirde görüyorsunuz işte bir çatı altında birleşme durumlarınız söz konusu. Ne diyor melek? Koç burcu ve karşı partnerine nefes al diyor. Kocaman derin bir nefes al. Bu konuyu meleklerine bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi bir nefes alarak bırak, evrene güzel enerji gönder diyor Koç burçlarına ve karşı partnerlerine. Evet, bir fikir var sevgili Koç burçları. Karşı partnerinizden bir fikir gelecek. Bir şeyleri düzeltmek için. Evet, şimdi sıra geldi aslanlara. Sevgili aslanlar, tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım, hepinizde uymayabilir. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlar. Videomun altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Çay, kahve, tarot, taş falı, kader falı, her şey, her şey bizde mevcuttur sevgili arkadaşlar. Evet sevgili aslanlar, gördüğünüz gibi sizde biraz güven sıkıntısı var. Güven istiyorsunuz. Güvenli bir gelecek istiyorsunuz. Güven istiyorsunuz veya evlilik istiyorsunuz. Sevgili arkadaşlarım, bir şeylerin adı konsun istiyorsunuz. Karşı partneriniz zaten kartta gösterdiği gibi yerle bir olmuş bir vaziyette. Kılıçları yemiş sırtına, yerle bir olmuş bir vaziyette, en azından içsel olarak o şekil. Tabii ki gerçekte öyle değil. İçsel olarak, ruhsal olarak ayakta duramıyor. Bir şeyleri ayakta tutamıyor. Sizinle ortak nokta tam olarak anlaşmayı sağlayamıyor. Görüyorsunuz zaten ortak noktaya bakıldığında her iki tarafta önünü göremiyor. Her iki tarafta sorumluluk altında eziliyor. Önünü göremez bir hale almış bir vaziyetiniz var ortak noktada. Sizin kısmınıza bakıldığında siz diyorsunuz ki araya kara kedi girdi veya evini yuvasını seven biri haline geleceksiniz sevgili aslanlar. Karşı tarafa bakıldığında karşı tarafta hak ettiğimi almak istiyorum diyor. Sürprizler istiyorum diyor.
Ben sürpriz istiyorum, sürprizli gelecek istiyorum. Artık hak ettiğim sevgiyi, aşkı istiyorum diyor karşı partneriniz. Siz bunu düşünürken karşı partner de bunu düşünecek. Ortak noktada çok güzel bir ortak nokta anlaşmanız çıktı. Sizde barış var. otuz Kasım'ın sonlarına doğru evet sizde barış var ve uzun vadeli adım atma durumunuz söz konusu. Azize'yi yeniyorsunuz bakın. Araya giren kara kedi her neyse bunu yenme durumunuz söz konusu. O yüzden bunu bozmayacağım. Çok güzel bir ortak nokta anlaşması görülüyor sizde. Barışınız var sevgili aslanlar. Kabuğu kır diyor melekler. Kabuğunu kır. Olduğun kişi ol. Hem kendine hem dünyaya karşı. Artık kendiniz olma vaktiniz gelmiş sevgili aslan ve karşı partnerleri. Yani üçüncü şahıslara fırsat vermeyin. Kendi kararınızı kendiniz vereceksiniz sevgili aslanlar ve karşı partnerler. Artık kendiniz olma vaktiniz gelmiş. Evet, sıra geldi şimdi yaylara. Yay burçları, evet şöyle. Yay burcu ve karşı partneri. Hmm. Evet. Şöyle bir bakalım. Yay burcu karşı partnerin perim perişan bir vaziyette, aman Allah'ım. Evet sevgili yaylar, eksi olan yaylar, siz geçmişi bitirmişsiniz, yenilenme aşamasında iken karşı partnerde siz bitirdiniz yani. Geçmişi örtüyü çektiniz, bir yenilenme durumunuz var. Karşı partner de kendini kayıplı hissediyor, şok hali, vaziyet belli bir durumda zaten. Ortak noktaya bakıldığında ortak noktada bir uzlaşma, ilişkiyi tekrar düzeltelim durumları söz konusu. Bunu karşı partneriniz size getirebilir. Öyle görülüyor zaten. Karşı partneriniz size barış eli uzatabilir sevgili yaylar. Siz de bayağı bir kararlı duruyorsunuz. Hem yenilenmekle kalmayıp ortak noktada barışacağınız yerde veya karşı partnerinizin size barış eli uzatıp tekrar ilişkiyi düzeltelim mesajı olabilir, bir alosu olabilir, yolunuza çıkabilir, bir anda çıkıp gelebilir sevgili arkadaşlar, sevgili yaylar. Siz yine bayağı bir kararlısınız. Bu noktaya bakıldığında yine patlama kabul etmiyorsunuz yani. Uzlaşmayı, tekrar ilişkiyi düzeltmeyi kabul etmeyip patlama yapıyorsunuz, bitiriyorsunuz gibi bir durum söz konusu. Yani birçoğunuz da böyle görülüyor. Bundan dolayı da karşı partneriniz ne yapıyor bakın. Gece uykusuzlukları, kayıptayım, ben yayı kaybettim vesaire vesaire, anlayın yani. Durum belli. Gece uykusuzluğu, ağlama, sızlama durumları ortak noktaya bakıldığında ortak noktada bir iktidar durumu var. Dostluğu da düşmanlığı da kuvvetli bir vaziyet, bir keskin hal alıyoruz. Ama yine de bir barış eli uzanıyor gibi duruyor burada. Sevgili arkadaşlar, bir fırsat yakalama durumu görülüyor. Bu vaziyetiniz nereye gidiyor bakalım. Evet, yine siz kararlısınız, bir verimsizlik var. Yine bir keskinlik durumu var. Karşı partner de sizin keskinliğinizden dolayı bakın. Sizin oklarınız veya kılıçlarınızdan dolayı bakın ne hale gelmiş.
Güneş öncesi karanlığı yaşıyor. Yerle bir vaziyeti var. Yerle bir vaziyeti içsel olarak tabii ki ortak noktaya bakıldığında bir onay isteme durumu var. Anladığım kadarıyla onayı isteyen de karşı partneriniz sevgili yaylar. Yani bir fikir atıyor ortaya. Gördüğünüz gibi atı görüyorsunuz. Bir fikir atmış, uzlaşma. Uzlaşmak istiyor sizinle, sizden onay istiyor. Siz hayır, olay bitti diyorsunuz. Böyle bir vaziyet görüyorsunuz. Araya da şeytan girmiş bir durumda. Şeytanın tutsağı vaziyetindesiniz veya bazılarınız cazibe altında da kalabilir. Bu onay bakayım olacak mı? Yine korkulu hal, korkulu bir vaziyetiniz var. Ortak noktada siz doğuş, tamamen geçmişi bitirme derdindesiniz sevgili yaylar. Karşı partner de ne yapıyor? Bir şeyleri askıya alıyor ama yine de öfkeleniyor. Krize girme durumlarına giriyor. Canlılık bir yerde, bazı partnerleriniz canlanıyor, bazıları öfkeleniyor, bazıları da krize giriyor. Bir şeyleri askıya almaya çalışıyor. Yani şöyle tam adam akıllı barışınız görülmüyor sevgili yaylar. Dileğin oldu diyor melekler. Dileğiniz olmuş ama aşk hayatıyla alakalı dileğiniz de olmuş sevgili yaylar. Yüreğindeki gerçekleşti, bunu bil diyor melekler. Evet sevgili yay ve karşı partnerleri. Tabii efendim bunlar genel açılım. Herkes de uymayabilir sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Kahve falı, çay falı, tarot. Efendim tarotumuzun cevabını veremeyeceği soru yoktur. Taş falı, kader falı, efendim hepsine bakıyoruz. Sizlere özel açılıma bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerimiz videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.